Selam, hoş geldin. Ben Feyza. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bugün dönüşler ve bind'lar yapacağımız bir akışla karşındayım. Bu akış her seviye için uygun bir akış olacak. Sen de bana katılmak istersen hadi gel ve başlayalım. Önce çocuk pozuyla başlayacağız. Dizleri mat genişliğinde aç. Kalçayı topuklara bırak. Kolları ileriye doğru uzat ve alnını mata getir. Burada burnundan derin derin nefesler alıp vermeye devam et. Pozu hiç bozma. Burada twist yapacağız. Alnını mattan kaldır ve sol kolunu sağ kolun altından yana doğru geçir. Sol avuç için yukarıya doğru baksın ve başının sol tarafını mata bırak. Rahatsan gözler kapalı kalabilir. Ve yavaşça çocuğa geri dönüp bu sefer diğer tarafı yapacağız. Sağ kol solun altından geçsin ve başının sağını mata bırak. Ve yavaşça tekrar merkeze dönelim. Alnı mata bırak. Ve buradan ellerle yürüyerek masaya gel. Masadan direkt aşağı bakana geçeceğiz. Ayak parmak uçları mata tak ve dizleri mattan sıyır, kalçayı havaya gönder. Burada bir topuk aşağı bir topuk yukarı yaparak bacak arkalarımızı rahatlatalım önce. Ve aşağı bakan da sabitliği bul. Bir adım öne yürü ayaklarınla. Sağ elinle mata iyice köklen ve sol elinle sağ bacağından şöyle topun arkasından tut. Nefesini al ve verirken sağ omzunun altından yukarıya doğru bak. Sağ kolunun altından. <laughs> Ve yavaşça merkeze dönelim. Bu sefer sol el mata iyice köklensin. Sağ elinle şöyle ayak bileğinden tut. Nefesini al ve verirken kolunun altından yukarıya doğru bak. Sol kolunun altından yukarıya bak. Ve buradan tekrar sağ el mata gelsin. Ayakları bir adım geriye götürüp aşağı bakana geri dönelim. Ve nefesi alırken sağ bacağı yukarıya gönder. Nefesi verirken dizi bükerek sağ ayağını iki elin arasında mata yerleştir ve sol dizi mata bırak. Ve burada nefesi alırken kollarla yukarıya doğru uza. Kollar dümdüz olsun. Ve yavaşça elleri kalp merkezinde birleştir. Nefesini al tekrar. Verirken sol dirseği sağ dize tak. Ve burada bir twist'e girelim. Arkaya doğru bakmaya çalış. Sola doğru kapanma. Şöyle göğsünü açık tutmaya çalış. Burada kalabilirsin. Veya sol parmak uçlarını şöyle mata getirip sağ kolunu yukarıya doğru uzatabilirsin. Yine burada kalabilirsin. Veya burada bind'ı deneyebiliriz. Sol kolunu şöyle sağ bacağının altından geçirip sağ kolunu da geriden getirip belinden doğru iki elini birleştirmeyi deneyebilirsin. Eğer bind denemek istiyorsan burada kemer kullanabilirsin. Bakışlar hala geride. Hangi varyasyondaysan sağ omuzunu geriye doğru ittir iyice. Ve eğer bind'a girdiysen önce bind'ı çöz ve yavaşça elleri avuç içlerini birleştirip twist'ten çıkıp merkeze geri dönelim. Ve buradan eller mata gelsin. Sol ayak parmak uçlarını mata tak. Sol dizi sıyır. Sağ bacağı geriye gönder. Aşağı bakana geç. Bir nefes al. Sakince ver burnundan. Ve tekrar nefesi alırken sol bacak yukarıya bu defa. Ve nefesi verirken bük dizi. Ayağını iki elin arasında mata yerleştir. Sağ diz matta. Buradan nefes alırken kollarla yukarıya uza. Anjaneyasana'dayız.
Ve elleri kalp merkezinde birleştir. Nefesini al burada. Verirken sağ dirseği sol dize tak. Ve geriye doğru bakmaya çalış. Burada rahatsan belki yine sağ parmak uçlarını mata getirip sol kolu yukarıya uzatabilirsin. Veya sol elini şöyle belinden dolayıp sağ kolunu da aşağıdan getirip bind'a girmeyi deneyebilirsin. Bind'da ellerin birbirine gelmiyorsa burada araya bir kemer, herhangi bir havlu da koyup bind'ı deneyebilirsin. Sol omzunu geriye doğru ittir. Ve bind'dan nasıl girdiysek öyle çıkacağız minik minik. Yavaşça sağ eli mata getir, sol kolu yukarıya. Ve tekrar merkeze gelirken avuç içlerini birleştir. Bir nefes alıp ver. Ve elleri mata getir. Buradan aşağı bakana geri dönelim. Ve aşağı bakandan ellerle ayaklara doğru minik minik gelelim. Ayaklarımız aynı yerde kalabilir. Dizleri hafifçe bük. Sağ elinle sol dirseğini, sol elinle sağ dirseğini tut. Ve burada ragdoll'da birazcık rahatlayalım. Sabit kalabilirsin veya minik minik sağa sola doğru sallanabilirsin. Sallanıyorsan eğer sabit kal. Burada matın eğer çok gerisindeysen birazcık öne gelmeni istiyorum ve ayaklarını, bacaklarını şöyle mat genişliğinde aç. Ve buradan matın gerisine doğru döneceğiz. Dizleri yine hafifçe bük ve ellerinle matın gerisine doğru yürü. Matın gerisine doğru yürürken tabii ayak topuklarımız mattan kalkıp parmak uçlarımıza geliyoruz. Ve dizleri iyice bükerek kalçayı mata indiriyoruz burada. Ve shoelace pozuna geçmiş olduk. Burada belki yine bir düzeltme yapabilirsin. Sağ bacak üstte, sol altta. İki dizimiz üst üste gelmeye çalışıyor. Eğer kafa karıştırıcı olduysa Normal oturup dizleri bükerken şöyle bacak bacak üstüne atar gibi getirip dizleri üst üste koyuyoruz. Bu şekilde de geçebiliriz. Kollarını öne doğru getir. Sağ kolu aşağıdan, sol kolu yukarıdan birbirlerine dola. Burada kalabilirsin. Eğer burada rahatsan bir tur daha dolayıp avuç içlerini birbirlerine getirebilirsin. Burada öne doğru düşürme kollarını omuzlarını aynı hizada tut ve nefes alıp vermeye devam et. Ve yavaşça çözülelim. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Yine elleri mata getirelim önce ve kalçamızı mattan sıyırırken ayaklarımız üzerinde yükselelim. Bu sefer matın önüne doğru sol taraftan dönüyoruz ve matın önündeyiz. Ve buradan bu defa elleri sola doğru yürütüp matın arkasına geldik ve kalçayı mata bıraktık. Bu sefer sol bacak üstünde. Yine bir öncekinde gösterdiğim gibi düz bir şekilde de bu poza girebilirsin. Ve kolları öne doğru getir bükülü dirseklerle. Bu sefer sağ kol üstte doladık. Bir tur dolayıp şu şekilde kalabilirsin. Veya daha da rahatsan bir tur daha dolayıp avuç içlerini birleştirebilirsin. Yine dirsekler ve omuzlar aynı hizada kalsın. Kürek kemiklerini birbirinden iyice uzaklaştırıyoruz burada. Ve nefesini verirken kolları çöz, elleri mata getir. Kalçayı kaldır mattan ve sağ tarafından dönerek matın önüne doğru gel. Veya düz bir şekilde de buraya dönebilirsin. Hiç fark etmez. Ve matın ön tarafına geldiğimiz zaman ayaklar yine mat genişliğinde, bacaklar açık olmaya devam etsin. Ayakları birazcık şöyle yanlara doğru çevir parmak uçlarını ve kalçayı yavaşça zemine doğru getirmeye çalış ama kalçayı bırakma, havada tut. Burada rahat değilsen şöyle topukların altına bir yükselti alabilirsin. Matını kıvırıp koyabilirsin. Eller yerde kalabilir. Burada kollarımızla bacaklarımızı ittiriyoruz aslında. Rahatsan Avuç içlerini birleştirip dirseklerle bacakları iyice ittir. Burada iç bacaklarımızı açıyoruz. Sırtı dik tutmaya çalış. Öne doğru kapanma. Ve buradan bind'ı deneyeceğiz. Sağ kolu yavaşça şöyle sağa doğru zemine yerleştir ve sol kolla yukarıya açıl nefes alırken. Burada kalabilirsin veya sol kolu şöyle geriden dolayıp sağ kolunu da sağ bacağından dolayıp iki elini arkada birleştirmeyi deneyebilirsin. Burada yine bir kemer kullanabilirsin. Sol omzunu iyice aç geriye doğru. Ve eğer bind'a girdiysen yavaşça çözül. Elleri yine kalp merkezine getir. Bu sefer sol elini matın dışına doğru şöyle zemine yerleştir ve nefes alırken sağ kolla yukarıya doğru uza. Burada kalabilirsin veya bind'e girmeyi deneyebilirsin. Yine diğer tarafta olduğu gibi ellerini birleştiremezsen eğer kemer kullanabilirsin burada. Sağ omzunu iyice aç ve nefes alıp vermeye devam et. Ve bind'e girdiysen çözül. Tekrar merkeze gel. Elleri avuç içlerini birleştir. Ve elleri mata getir. Bacakları düzleştir. Ve yavaşça kapat ayaklarının arasını kalça genişliğine doğru. Ellerle ileriye yürü. Buradan aşağı bakana yerleş. Ve buradan nefesi alırken sol bacağı yukarıya kaldır. Nefesi verirken sol dizi bük, sol ayağı sol elin dışına doğru yerleştir matın sol tarafına. Sağ dizi mata bırak. Kertenkeledeyiz. Burada bir kal önce. Ve ayak parmak uçlarını mata tak, dizi mattan sıyır. Sol elin sol ayağının iç tarafında sağ ayak parmak uçlarını matın uzun tarafına devir ve nefes alırken sağ kolu yukarıya doğru uzat.
Side angle'a geldik. Burada rahatsan eğer belki sağ elini şöyle beline doğru dolayabilirsin. Eğer burada da bind'i denemek istiyorsan sol kolunu şöyle sol bacağının altından geçirip sağ elini sol eline tutarak bind'e girmeyi deneyebilirsin. Yine diğer bind'larda olduğu gibi burada da kemer kullanabilirsin. Ve yavaşça bind'e girdiysen çöz. Sol elini mata getir. Sağ elini mata getir. Sağ ayak parmak uçlarına gel. Ve buradan sol bacağı gönder geriye, aşağı bakan. Ve nefesi alırken sağ bacağı yukarıya gönder. Nefesi verirken dizi bük. <clears throat> Sağ ayağını sağ elinin dışında mata yerleştir. Sol dizi bırak. Kertenkeledeyiz. Önce bir kal burada. Ve sol ayak parmak uçlarını mata tak. Sol dizi sıyır mattan. Sol ayağı devir. Parmak uçlarının matın uzun kenarına baksın. Sağ elin sağ ayağının içinde köklen iyice. Ve nefes alırken sol kolu yukarıya doğru gönder. Burada belki sol elini beline doğru getirebilirsin. Bind'i denemek istersen sağ elini de sağ bacağının altından geçirip bind'i deneyebilirsin. Ve eğer bind'e girdiysen sağ elini mata getir. Sol elini de mata getir. Sol ayak parmak uçlarına geri gel. Ve buradan nefesi alırken aşağı bakana geç. Burada bir nefeslenelim. Ve buradan dizleri mata getir. Masaya gel. İğne deliği yapacağız. Nefesini alırken sol kolu yukarıya kaldır. Nefesi verirken sol kolunu sağ kolun altından yana getir. Ve burada sağ kolunu sağ elini ileriye doğru yürüt ve sağ kolunu ileriye uzat. İğne deliğinde burada kalabilirsin veya sağ elini sol bacağının üzerine doğru getirip burada bind'e girebilirsin. Sağ omzunu geriye doğru ittir.
Nefes alıp vermeye devam et. Ve bind'a girdiysen eğer, bind'dan çık, sağ elini getir mata. Ve buradan güç alarak yüksel. Diğer tarafı yapalım. Nefes alırken sağ kolla yukarıya uza ve sağ kolunu solun altından geçirerek sağ omzunu mata bırak. Başını sağ tarafı yerde. Burada yine ellerinle ileriye doğru uzayabilirsin. Veya bind'a girebilirsin. Nasıl rahatsan. Eğer bind'a girdiysen sol elini de mata getir. Buradan güç alarak doğrul. Topuklarına otur bir. Bacaklar birleşik olsun. Dizleri mat genişliğinde açma. Burada çocuğa geçeceğiz. Ve yavaşça alnını mata getir. Kollarını geriye doğru uzat. Kendini mata teslim et, yer çekimine teslim et. Ve buradan yavaşça doğrulalım. Sırt dik. Kalça topuklarda oturuşa gel. Gözlerin kapalı olabilir. Eller dizlerin üstünde. Pratiğin bedeninde yaptığı etkiyi gözlemle. Sakince nefes alıp ver. Ve elleri kalp merkezinde birleştir. Nefesini al burada. Yavaşça ver. Eğer gözlerin kapalıysa gözlerini açabilirsin. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu akış sana çok iyi gelmiştir. Videoyu beğendiysen lütfen beğenmeyi ve abone değilsen kanalıma abone olmayı unutma. Eğer 7 günlük seri halinde bu dersleri yapıyorsan yarın görüşürüz. Eğer normal olarak yaptıysan da bir sonraki derste görüşürüz. Kendine iyi bak.